VolleyStar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Dünya Erkekler Voleybol Şampiyonası'nda tarih yazan Filin Efeleri Türk milli takımımızın performansını değerlendirmek istiyorum. Filipinler'de şu anda iki farklı şehirde oynanan turnuvada biz G grubunda yer alıyoruz ve G grubunda Japonya, Kanada ve Libya ile karşılaştık. Bugün en son Kanada'yı da 3-0'lık yenmemizin ardından, galip gelmemizin ardından son 16 turuna namağlup olarak yükselen takım olduk. Aslında oldukça sürpriz bir sonuca imza attık diyebilirim. Çünkü dünya 5 numarası Japonya grubun favorisiydi. Yine dünya 8 numarası Kanada önemli bir rakipti ve bizim asıl mücadelemiz Kanada ile olacak diye tahmin ediyorduk. Ve Libya'da aslında grubun zayıf Afrika'dan gelen takımı fakat tam bir kapalı kutu, ne yapacağı belli olmayan takımdı. Hani bizim tahminlere göre grubu 3. bitireceğimiz ve aslında grup aşamasından ileri gidemeyeceğimiz tahmin ediliyordu bahislere göre. Fakat öyle olmadı. İlk önce grubun açılış maçında Japonya'yı 3-0'lık net bir skorla geçerek büyük bir sürprize imza attık. Aslında bu turnuva genel olarak oldukça sürpriz sonuçların alındığı turnuva olarak ilerliyor. Fakat bizim Japonya karşısındaki galip gelmemiz önemli bir nokta oldu turnuvanın gidişatında da. Ve herkes için de sürpriz bir sonuç oldu. Ardından Kanada'nın da Japonya'yı yenmesiyle birlikte dünya 5 numarası Japonya son 16'ya kalamadan elenmiş oldu. Japonya'nın elenmesi aslında genel olarak turnuvanın gidişatı içinde turnuvaya büyük bir darbe oldu. Çünkü Filipinler'de Japonya'nın çok fazla seyircisi vardı ve turnuvanın biletlerinin Tayland'a göre, Dünya Kadınlar Voleybol Şampiyonası bildiğiniz gibi Tayland'da düzenlenmişti. Biletleri oldukça pahalıya satılıyordu Filipinlerin genel ekonomik koşullarını göz önünde bulundurduğumuzda. Fakat Japonya'nın olması bilet satışlarında önemli bir etkendi. Japonya'nın elenmesi de o yüzden turnuvanın düzenleyenler tarafından çok da hoş karşılanmadı diyebiliriz. Bugün de Kanada'yı 3-0 yine geçerek grubu lider tamamladık ve Kanada ikinci olarak bir üst tura yükseldi. Son 16 turunda biz B grubuyla eşleşeceğiz ve B grubunda da Polonya, Hollanda, Katar ve Romanya var. Polonya beklendiği gibi grubu rahat bir şekilde tüm rakiplerini yenerek lider tamamladı. Hollanda ikinci oldu. Zaten beklenen o yöndeydi. Katar ve Romanya arasındaki üçüncülük maçında da Katar Romanya'yı geçerek grubunu üçüncü tamamladı.
Hollanda aslında hani Katar ve Romanya gibi nispeten zayıf rakiplere karşı hani rahat galibiyetler aldı diyebiliriz ama Milletler Ligi'ne göre Hollanda çok daha iyi bir voleybol oynuyor. Fakat bizim hem Milletler Ligi'nde Hollanda'ya yenilmemiz hem de bu turnuvanın öncesinde Hollanda ile hazırlık maçları yapmamız aslında onları iyi analiz etme fırsatımız oldu. Ve benim maç sonu demeçlerimden de anladığım kadarıyla takımımız oldukça bu maça hazır ve Hollanda'yı da iyi analiz ettiler diye düşünüyorum. Dolayısıyla ben son 16 turunda Hollanda'yı geçeceğimizi ve son 8'e kalacağımızı düşünüyorum. Son 8'de rakip biraz zorlu, Polonya. Çok iyi voleybol oynuyorlar. Zaten turnuvanın favorilerinden biri, son dünya şampiyonu. Dolayısıyla Polonya'ya karşı bir sürpriz yapar mıyız? Biraz açıkçası zor görünüyor. Ama neden olmasın? Bu turnuvada şu ana dek ilk 3 maçımızda çok iyi performans gösterdik. Özellikle erkek milli takımımızın genelde maçlara iyi başladığı fakat biraz diş geçiren rakibe karşı geriye düşüp ve o geriye düşme halinden bir türlü çıkamadığı maçlarla sonuçlanıyordu. O yüzden aslında çok potansiyelli bir takım olmasına rağmen hani genelde maçların ilk setlerini alıyorduk fakat gerisi gelmiyordu ve çoğu maçımızı 3-1 mağlubiyetle kapatıyorduk önemli rakiplere karşı. Fakat bu turnuvada çok daha dirençliyiz ki Japonya gibi voleybolu iyi oynayan, teknik yeterliliği çok yüksek olan oyunculardan kurulu bir takıma karşı bunu yapabilmek bence bizim için de bir kırılma noktası oldu. Umarım Hollanda'yı da, şimdi ilk etapta tabii ki rakip Hollanda ve Hollanda'yı çok ciddi bir şekilde analiz ederek maçın ilk dakikasından itibaren takımın konsantre bir şekilde performans göstereceğini düşünüyorum. Umarım Hollanda'yı da kazasız geçip Polonya'ya karşı bir sürpriz arayacağız. Turnuva genel olarak çok sürprizler yaşanan bir turnuva. Gruplara geçmeden önce kendi milli takımımızın performansını aslında iyi voleybol oynuyoruz. Fakat sadece tek sıkıntımız Kaan Gürbüz gibi yedek pasör çaprazımız ve Efe Bayram gibi yine smaçör rotasyonumuzda olan ama ağırlıklı olarak yedekten gelen oyuncumuzun sakatlığı aslında takımın yedekten alabileceği katkıyı biraz sınırlandırdı diyebilirim. Fakat şu an için herhangi bir problem yaşamadığımızdan dolayı yedeklerden gelecek desteğin çok ihtiyacını hissetmedik. Ama bu özellikle hem Hollanda maçında hem de Polonya maçında bizim için olumlu bir destek olabilirdi. Umarım her ikisini de yeneriz ve son 8'de Polonya'yı yenerek umarım son 4'e kalırız diyorum.
Şimdi biraz diğer gruplarda neler oluyor? Çünkü hani oldukça sürprizli bir sürpriz sonuçların alındığı turnuva olduğundan bahsettim. Biraz neler olduğundan da bahsedelim. Öncelikle A grubunda Filipinler'in ev sahibi Filipinler'de yer aldığı grupta tüm takımların birer galibiyeti var ve asıl yarın bu gruplarında oynanacak son maçlarla birlikte gruptan çıkan ilk iki takım belli olacak. Şu an için tüm takımların şansları eşit durumda. Filipinler, ev sahibi Filipinler tarihinde ilk kez bir dünya şampiyonasında galibiyet aldı ve bir sonraki tura çıkabilirler mi? Ben biraz şanslarını zorlu görüyorum. Ama şu ana dek oldukça iyi durumdalar. Yani sanki turnuvanın ilk günü gibi herkes eşit durumda. Bakalım orada Filipinler bir sürpriz yapacak mı? Ama tahmin ediyorum Mısır ve İran hani bir tık diğer rakiplerinin önünde. B grubuna gelirsek bahsettiğim gibi Polonya, rakibimiz Polonya ve Hollanda'nın olduğu grup. Orada Polonya 1 ve Hollanda 2. sırada yükseldi. C grubu yine sürpriz sonuçların alındığı bir grup oldu. Finlandiya'nın Fransa'yı mağlup etmesiyle birlikte aslında Fransa'nın bir anda belki de bir üst tura çıkamama ihtimalini doğurdu bu durum. Arjantin 2 galibiyetle ilk sırada yer alıyor ama yarın oynanacak Arjantin ve Fransa maçının sonucu belki de Fransa'nın evine dönmesine sebep olacak. Çünkü Finlandiya grubun en zayıf takımı olan Kore ile karşılaşacak. Orada Finlandiya'nın bir galibiyet daha alacağını düşünüyorum. Eğer ki Fransa'nın Arjantin'i yenme durumunda bu sefer ikili avarajlara gidilecek ve ikili avarajlarda Finlandiya şu an için dezavantajlı. Ama dediğim gibi yarın en zayıf rakip olan Kore ile oynayacak. Orada avarajını biraz daha toparlayacaktır. Belki de bir anda Arjantin'in dışarıda kalması söz konusu olabilir. Çünkü Arjantin-Finlandiya maçını da Arjantin 3-2 kazanmıştı. Hatta çok deneyimli ve takımın en iyi oyuncusu olan pasörleri De Cecco normalde maça başlamadı. İlk iki set yedek pasörleriyle oynadılar. Fakat maçı kaybetme noktasına gelince De Cecco oyuna girdi ve oradan sonra Arjantin 3-2 maçı çevirdi. Bakalım yarın bu grupta bir sürpriz yaşanacak mı? Fransa veya Arjantin'in dışarıda kalması sürpriz bir sonuç olarak değerlendirilebilir. D grubu da yine maçların tamamlandığı bir grup. Amerika Birleşik Devletleri çok iyi bir voleybol oynayarak Portekiz, Küba ve Kolombiya'yı yenmeyi başardı. Portekiz yine turnuvanın sürprizlerinden biri olan bir sonuca imza attı ve bu gruptan ikinci çıkması beklenen Küba'yı mağlup ederek grubu ikinci tamamladı.
Aslında Küba'nın iyi bir kadrosu var ve belki Küba'nın Amerika'ya karşı alacağı galibiyetle Küba'nın grup lideri çıkması bile düşünülürken bir anda gruptan 3. olarak elenmesi sürpriz oldu. 4. sırada da grubun en zayıf rakibi Kolombiya var. Zaten 4. olması bekleniyordu. E grubuna gelirsek, E grubunda yine maçların tamamlandığı bir diğer grup. Bulgaristan 1. Slovenya 2. Almanya 3. olarak elendi ve 4. Şili oldu. Burada yine sürpriz sonuç Almanya'nın elenmesi oldu. Açıkçası bu grubun favorileri Slovenya ve Almanya'ydı. Fakat Slovenya'da son dönemde işte hem sakatlıklar hem de değişen bir kadro var. Almanya daha kadrosunu son yıllarda koruyabilen bir takım ve hatta Almanya'nın grup birinciliği tahmin ediliyordu. Fakat Almanya hem Bulgaristan'ı hem de Slovenya'yı kaybederek grubu 3. olarak tamamladı ve elenen takım oldu. F grubunda ise büyük bir sürpriz yaşandı yine. Belçika İtalya'ya karşı 3-2'lik bir galibiyetle şu anda grup liderliğinde. Bu grubun da henüz son maçları tamamlanmadı. Belçika zayıf rakibi Cezayir'le oynayacak ve muhtemelen grubu lider tamamlıyor bu durumda. İtalya ise Ukrayna ile karşılaşacak. Her ikisinin de birer galibiyeti var. Fakat İtalya'nın galip geleceğini düşünüyorum. İtalya galip gelerek bir üst tura yükselecektir. Fakat İtalya'nın buradan galip gelmesi Fransa'nın olduğu grupla eşleşiyor. Eğer orada Fransa'nın bir grup liderliği ile bitirmesi söz konusu olursa Fransa ve İtalya'nın çok erken turlarda eşleşmesi sürpriz olarak değerlendirilebilir. Bu grupta Cezayir henüz galibiyeti yok ve elendi. Zaten tahmin de o yöndeydi. G grubundan bahsettim. Bizim olduğumuz grupta son sürat devam ettik ve tüm maçlarımızı kazandık. Bir üst turda zaten Hollanda ile eşleştik. H grubunda ise yine yarın son maçlar oynanacak ve bu grupta şu an için lider Brezilya beklenildiği gibi. İkinci sırada Sırbistan, üçüncü sırada Çekya ve dördüncü sırada Çin var. Burada Çekya Çin'le oynayacak, Sırbistan da Brezilya ile oynayacak. Açıkçası şu an için averajdan dolayı Sırbistan ikinci sırada bulunsa da ben yarın Çekya'nın Çin'e karşı galip geleceğini düşünüyorum. Ve Brezilya'nın da Sırbistan'ı yeneceğini düşünüyorum. Bu grupta da yine sürpriz olarak değerlendirebileceğimiz Çekya'nın Sırbistan'ı geçerek ikinci sırada tamamlanması olur. Ve Sırbistan da ilk turda elenecek gibi duruyor. Zaten Çekya Sırbistan maçını da kazanarak yine bu grupta bir sürprize imza atmıştı.
Şimdi genel olarak turnuvadaki bir sonraki turda neler olur? Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi A grubunda Filipinlerin, İran'ın, Mısır'ın ve Tunus'un bulunduğu grup H grubuyla eşleşecek. Brezilya, Sırbistan, Çekya ve Çin'in olduğu grupla. Açıkçası ben H grubundan çıkacak iki takımın, ki bu muhtemelen Brezilya ve Çekya olacak, bir üst tura çıkacağını düşünüyorum. Yani A grubundan gelecek rakipleri eleyebileceklerini düşünüyorum. Biz G grubundayız. B grubundan Polonya ve Hollanda tarafıyla eşleşiyoruz. Ve orada Hollanda ile oynayacağız. Polonya da Kanada ile oynayacak bir sonraki tur maçını. Orada Polonya'nın bir sorun yaşamadan Kanada'yı geçeceğini düşünüyorum. C grubu ve F grubu eşleşecek. Henüz her iki grubun da maçları tamamlanmadı. Ama ben açıkçası bir sürpriz yaşansın ve Fransa, İtalya ön turlarda karşılaşsın istiyorum. Umarım C grubundan Finlandiya çıkar. Finlandiya'nın voleybolunu sevdim. Genç bir takım, çok enerjileri yüksek oynuyorlar. Ve hani sürpriz sonuçlarda her zaman turnuvaya renk katar diye düşünüyorum. Dolayısıyla C grubundan Finlandiya ve Fransa'nın çıkmasını istiyorum açıkçası. F grubunda ise Belçika zaten çıkıyor grup lideri olarak. Muhtemelen İtalya'da Ukrayna'ya geçecek ve ikinci olarak grubu tamamlayıp bir üst tura çıkacaktır. D grubunda Amerika 1 çıktı ve Portekiz ikinci sırada çıktı. E grubunda eşleşiyorlar ve E grubunda Amerika Birleşik Devletleri ile Slovenya, Bulgaristan'la da Portekiz eşleşti. Amerika'nın Slovenya'yı geçeceğini düşünüyorum. İyi bir voleybol oynuyorlar. Bulgaristan'da Portekiz'i geçecektir. Her iki grup lideri de son 8'e kalır diye tahmin ediyorum. Umarım bir sonraki turda Hollanda'yı geçeriz ve sonra tekrar yeni bir yayında rakibimizi Polonya olarak derinlemesine inceleriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan ya da farklı bir yorumunuz olursa mutlaka yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenip abone olursanız beni ayrıca mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.